Yıllar önce sana tapınak kahinlerinden biri Yuzarsif'in senin geleceğini ve inancını tehlikeye atacağı öngörüsünde bulunmuştu. Yuzarsif'i unut. Bunu sana defalarca söyledim. Ama dinletemedim. Yuzarsif için hayatını mahvettin. Eline ne geçti? Bu yıkıcı aşkı bırak. Yuzarsif'i unut. Kendini düşün. Yuzarsif'i unut ne olur. Kendine iyi bak. Züleyha'ma, Züleyha'ma iyi bak. İyi bak.
Bu ayrılığa nasıl dayanırım? O en güvenilir arkadaşımdı. Nedimemdi, annemdi. <laughs> Bundan böyle içimi kime dökeceğim? <laughs>
Sakin olun. Lütfen sakin olun.
Kime bağırıp çağıracağım? Sen yoldaşımdın, sırdaşımdın. <laughs> Ne yapacağım?
Lütfen biraz tahammül gösterin hanımefendi, ağlamayın. <laughs>
<laughs> Yuzarsif'in derdi yetmezmiş gibi bir de Karimama'nın acısı doldu yüreğime. Tanrılar neredesiniz? Niçin Karimama'dan daha ölü, ondan daha suskunsunuz? Niçin, neredesiniz? Neden üzüntülerime çare bulmuyorsunuz? <laughs> Her zaman bir gölge gibi beni izlerdi.
Gidin Karimama'nın tabutunu hazırlayın.
Beni canı gibi korurdu. Ben nasıl tahammül edeceğim?
Tamam, tamam.
Bu acıya nasıl katlanacağım? Nasıl? Rahat uyu. Artık Züleyha'nın sitemlerini duymayacaksın. Artık Züleyha için üzülmeyeceksin. Rahat uyu. Rahat uyu.
Bu kimin tabutu?
Karimama.
Zavallı Karimama. Ne sade bir tören.
Potifar sarayında önemli bir yeri vardı. Çok yazık oldu.
Yani şimdi sarayda kimse yok mu?
Evet. İyi bir fırsat. Gidip bir bakalım ha.
<laughs>
Yazık. Yazık ki götüremeyiz.
Evet, çok yazık.
Siz geri dönün. Sarayda kimse yok.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene. Potifar'ın sarayında hiçbir şey kalmamış. Ah! Her tarafı örümcek ağları kaplamış.
Gidelim.
Burada hiçbir şey yok.
Ona şimdilik bir şey söylemeyin. Söylerseniz daha çok üzülebilir.
Sonra anlarsa bizden şüphelenmez mi peki?
Ne oldu? Niçin burada dikildiniz?
Size kötü bir haberimiz var efendim.
Yani kötü bir şey oldu.
Sarayda hırsızlık yapılmış.
Şaşıracak hiçbir şey yok. Ne çalmışlar?
Geldiğimizde saraydan çıkıp kaçan iki kişi gördük. Onları tanıyamadık. Sahilde dolaşan aylaklardan olabilirler.
Geç olmuştu hanımefendi. Elimizden hiçbir şey gelmezdi.
İçimizden biri sarayda kalmalıydı.
Haklısın. Burayı boş bırakmamalıyız.
Altını mücevheri ne yapayım? Kimin için takıp takıştırayım? Yuzarsif için mi?
Niçin bana yardım etmiyorsun? Sen Mısırlıların büyük tanrısı Amon değil misin? Ben tapınağının tanrıçası. Senin eşin değil miyim? Ne zamana kadar seyirci kalmak istiyorsun? Biri bana yardım etsin. Bu düşüş nereye kadar? Bu üzüntü nereye kadar? Yuzarsif'in hicran yarası. Karimama'nın ölümü. Makamımı yitirdim. Malım mülküm gitti. Amon bana yardım et.
Sakin olun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.